Ben bir Ayşen'e bakayım aşkım, geç sen.
Tamam hayatım.
Aa, Ayşen hazırlanmamışsın daha.
Feride hiç canım istemiyor. Gelmeyeyim ben.
Hayır efendim, gidiyoruz. Kalk. Kalk, bu gece güzelce eğleneceğiz hep beraber.
Başka bir gece. Biz bizeyken eğleniriz.
Ayşen yapma. Bu çok büyük bir fırsat senin için. Neslihan bilerek çağırdı seni partiye. Eğer gelmezsen bu ne demek olur biliyor musun? Ben Savaş'ta seni görmeye tahammül edemiyorum demek olur.
Feride gerçekten gelmek istemiyorum. Geçen geldim partiye gördün ne olduğunu. Yine aynı şeyleri yaşamak istemiyorum.
Aynı şeyleri yaşamayacaksın tatlım. Ya geçen sefer hepimiz için berbat bir olaydı. Hazırlıksız yakalandık çünkü. Sen bu sefer ne göreceğini biliyorsun. Ben hiçbir şey yapmadım ve benim başım dik demek için bu güzel bir fırsat. Ben senin arkadaşın değil miyim? Hı? Tamam. Güven bana. Bırak da seni bu gecenin yıldızı yapayım.
Anneciğim, biz çıkıyoruz.
Ne kadar da hoş görünüyorsunuz iki kardeş.
He, tarihi geceye yakışır bir hoşluk olsun istedim anneciğim. Malum abim ilk defa gece eğlenmeye giderken bir kardeşi olduğunu hatırlıyor.
Arızayı görüyorsun değil mi anneciğim? Çıkarken yanımıza alsak bile mutlu edemiyoruz hanımefendiyi.
Hadi hadi. Zaten farkındayım ben, Neslihan çağırdı beni.
Çok içmek yok Süreyya. Hadi iyi eğlenceler.
Görüşürüz. Hadi bakalım.
Süreyya, çok içmek yok. Tuvalete giderken abinin elini tut Süreyya. Hadi Fatih'i de çağıralım.
İçmeden uçtun sen.
Neden gelemez mi?
Gelemez değil. Gelmez.
Bir şansımızı deneyelim.
Yarın mezarlık ziyareti için çiçek siparişi verdim. Kaçta gideriz Ata?
Babamın kitabı bayağı sürükleyici galiba.
Öyle mi dersin? Yarım saattir tek bir sayfa bile çevirmedi. Ata!
Pardon Üftade, dalmışım.
Yarın annenin ölüm yıl dönümü. Mezarlık ziyaretinden bahsediyordum. Unuttun mu yoksa?
Ben...
Unutmuşsun. Çok ilginç.
Feride Ayşen'i baştan yaratıyor galiba.
Ayşen de mi sizinle gelecek?
Evet baba, onu da çağırmışlar.
Neslihan çağırmış. Böyle giderse Ayşen İstanbul partilerinin aranan yüzü olacak.
Sanmıyorum. Ayşe'nin böyle partilerden hoşlanacağını sanmıyorum.
Vallahi öyle yani, çok içine kapanık. Hani hiç şehir insanı değil. Yani birazcık böyle kabuğundan çıksa açık.
Hadi ama Fatih, on sekizinci yaş günümden beri hiç birlikte bir şey yapmadık.
Süreyya, ben gerçekten yorgunum.
Tamam işte, benim yüzümden yorulmadın mı? Benim koltuklarımla uğraşmadın mı sen bütün gün? Eğlenelim biraz. Ya Savaş, sen de bir şey söylesene arkadaşına.
Doktor. Hadi. Bu gece de bizim dünyamıza ışınlan, ne olacak?
Sizin dünyanız beni pek açmıyor. Hem ben kulüp insanı değilim ki.
Ya bak tamam, sıkıldığın an kaçarsın, tamam mı? Söz.
Sıkıldığım an.
Harika. kırk yılda bir hep birlikte dışarı çıktık. Pişti olduklarımıza bak.
Bu gece eğlenceli olacak.
Feride Ayşe'nin üstüne sıkı çalışmış. Gitti Kezban geldi ilk onca.
Biz de geç kaldık diyorduk, iyi yakaladık sizi. E hadi hep birlikte.
Sıkı sıkı tutuyorum seni hiçbir yere kaçma diye.
Hala daha onları da çağırdığına inanamıyorum. Hadi partiyi anladım da sen ikide bir kıza ders vereceksin diye. Biz de muhatap olmak zorunda kalıyoruz.
Bu kez dersi o değil, Savaş'la Süreyya alacak. Bir korkum olmadığını görecekler.
Acemisin ve galiba yardıma ihtiyacım var. Ha?
Yok artık. Şaka mı bu?
Teşekkürler.
Sevgilim. Bir çabuk. Bu yine senin sürprizin galiba ha?
Sürpriz yapmayı senden öğrendim sevgilim. Aşkım oturalım mı artık?
Tamam hadi gel.
Bir lavaboya gidiyorum.
Güzel.
Kezban mezban ama hiç fena değil.
Yapma. Şunun haline baksana. Feride'nin elinde maskaraya dönmüş. Alevli meyve tabağı gibi.
Beni yaksa itiraz etmem.
Vay.
Sen şimdi bu güzellikle aynı yerde yaşıyorsun ya. Feride senin gözüne oymuyor mu?
Yok canım. Ayşen benim kardeşim sayılır. Feride ile çok yakınlar.
Ha, baldız baldan tatlıdır olayı. Gerçi böyle bir güzellik için çok fazla utangaç ama. Uzaktan göründüğü kadar zor mu yoksa üstümdekiler kadar kolay mı karar veremedim.
Belki kimin uğraştığınla ilgilidir ha?
Ayşe'nin şanslı gecesi. Abim bu gece yine onunla ilgileniyor.
Ayşen Hanım. Bu şaşırtıcı değişimi neye borçluyuz?
Ne değişimi? Ya saç makyaj falan diyorsan onları Feride yap.
Evet, ilk bakışta göze çarpan dış görünüş ama ben bu gece sende çok daha fazlasını görüyorum. Ee, ne gördüğümü sormayacak mısın?
Sormayacağım.